Selam arkadaşlar. Siz beni ne kadar tanımasanız da ben bir zamanlar ünlüydüm. Tam üç gün boyunca. Bir tane yarışma programı vardı. O yarışma programını canlı hem de canlı olarak ekranlardan sundum. Bu tiple nasıl sundun diyeceksiniz şimdi ama şans yardım etti ve yarışmayı sunmaya hak kazandım diyelim. Ve ünlü bir bayan oyuncuyla, dizi oyuncusuyla e, beraber sunduk o yarışmayı. Bu arada e, inanmayanlar olabilir. YouTube'da Hadi Sen Sun yazarsanız eğer oradaki o yarışmamı da seyredebilirsiniz. O yarışmanın içeriğinden bir şey benim çok hoşuma giden, gerçekten çok hoşuma giden bir şey anlatacağım size. O yarışma esnasında e, sorular arasında bir tane soru çıktı. Seyrettiğinizde göreceksiniz o Hadi Sen Sun'u seyrederseniz eğer. Anne ile ilgili bir şey çıktı. Benim anne ile ilgili bu yarışmaya katılmadan önce, yarışmaya sunmadan daha doğrusu önce bir ay kadar önce bir e, başımdan bir şeyler geçmişti. Hayvanlarıma ben sürekli olarak koyunlara sizi çok seviyorum, köpeklere sizi çok seviyorum, tavuklara sizi çok seviyorum. Orada benim dikkatimi çekti. Ben anneme hayatım boyunca hiç anne seni çok seviyorum dememiştim. Aklıma o takıldı benim. Hemen annemi telefonla aradım. Anne ben sana hiç böyle böyle anne seni çok seviyorum dememiştim. Bundan sonra her gün söyleyeceğim. Dikkat ettim, hayvanlara sürekli söylüyorum. Fakat sana hiç söylemediğim aklıma geldi. Bundan sonra her gün seni arayıp anne seni çok seviyorum diyeceğim demiştim. Şans eseri tam bu olaydan bir ay sonra da o yarışmayı sunma hakkını elde ettim. Yani sunduk daha doğrusu. O yarışmada anneyle ilgili bir soru çıkınca ben hemen bu olayı anlattım orada. Ondan sonra da ekrandan anne seni çok seviyorum diye bir e, söylem yaptım tekrar. Tabi bu arada o yarışmayı iki yüz altmış bin kişi canlı olarak seyrediyordu o arada. E, ve bu arada bilgi yarışmasıydı. Ee, ve orada o hadi, e, anne seni çek, e, anne seni çok seviyorum sözü hashtag oldu işte üç yüz elli dört yüz bin kişi onu seyretmişti öyle. Acayip güzel oldu. Instagram hesabım orada verilmişti. Instagram hesabımdan ondan sonra bana mesaj yağdı. Oo işte böyle abi süperdin, süper sundun yarışmayı, mükemmeldin abi bilmem ne bilmem. Bir sürü ama görseniz ben nasıl böyle koltuklar kabarıyor, oo, mutluyum. Habire yazıyorum, habire yazıyorum, cevap veriyorum. Herkese böyle şey yapıyorum. Yalnız bir tanesi çok hoşuma gitti o mesajlardan. Bir anne atmıştı bu e, mesajı. Allah senden razı olsun. Benim çocuklar hiç bana seni çok seviyoruz anne demezlerdi. Sen ekranda onu söyledikten sonra benim çocuklar söylemeye başladılar. Allah senden razı olsun diye bir mesaj yazmış. Bir hoşuma gitti, bir hoşuma gitti. Arkadaşlar sizler de annenize onu çok sevdiğini söyleyin. Hayattayken en azından bunu söylemeniz lazım. Çünkü artık yani vefat etmiş olanlara da yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin hepsine. Ben yine ekrandan söylemek istiyorum. Anne seni çok seviyorum. Sizler de unutmayın annelerinize, annenizi çok sevdiğinizi her zaman elinizden geldiğince söylemeye özen gösterin. Kendinize iyi bakın.